Cuma günlerinin klasiğinden haftanın ürününe hoş geldiniz. Yine sizler için bir ekipmanı seçtik ve onu haftanın ürünü özel fiyatıyla, avantajlı fiyatıyla sizlere sunduk. Bu haftaki ürünümüz Razer tarafından oyuncuların sevdiği markalardan bir tanesi ve ürünümüz de Deathstalker V2 TKL oyuncu klavyesi. Bu klavye hem çok özel hem de çok güzel bir klavye. Birinci olarak neden güzel? Görmüş olduğunuz gibi harika bir tasarıma sahip TKL yapıda, görmüş olduğunuz gibi burada yani numpad'i bulunmuyor. Yani bu oyuncular için ekstra güzel bir durum çünkü TKL yapının avantajı masa üzerinde daha fazla yere sahip oluyor olmamız. Özellikle düşük senste, yani düşük hassasiyette oynuyorsanız mouse için çok fazla alana ihtiyacınız oluyor. Bu noktada TKL klavyeyi birazcık yan tuttuğunuz zaman, genelde oyuncuların biliyorsunuz yan tutma gibi alışkanlığı oluyor. Yan tutmasanız dahi masada daha fazla alan kalmış oluyor mouse'a. Özellikle yan tutuyorsanız da klavyeyi yan çevirdiğiniz zaman burada klavye masadan çıkıp göğsünüze doğru taşabiliyor. TKL klavyede bunun da önüne geçmiş oluyorsunuz. Böylece ergonomik açıdan oldukça rahat etmiş oluyorsunuz. Bu ergonomiyi destekleyen tabii ki en büyük unsur ancak bu klavyenin en büyük özelliği. Buradaki özellik ne diye soracak olursanız da görmüş olduğunuz gibi oldukça ince, low profile, yani düşük profilli bir yapıda bulunuyor olması. Peki neden düşük profilli yapıda yapılmış bu klavye? Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyulmuş diye soracak olursanız da bunun el ergonomisi için en uygun açı olduğunu söylüyor Razer. Çünkü bildiğiniz gibi bileğimizin doğal bir şekli var. Görmüş olduğunuz gibi normalde tuttuğumuz zaman düz bir yapıya sahip oluyor bileğimiz. Burada normal klavyelerde, yani yüksek tuşlu klavyelerde bileklerimizi bu şekilde kaldırmamız gerekiyor. Bu noktada bileğimizi desteklemesi için bilek desteklerine ihtiyaç duyuyoruz ki uzun saatler kullanıyorsak eğer bileklerimiz yorulmasın, ağrımasın. Ancak bu klavye sayesinde bileğiniz doğru pozisyonda, doğal pozisyonda kaldığı için siz bilek desteği olmadan dahi uzun saatler boyunca bu klavyeyi yorulmadan kullanabiliyorsunuz. Düşük profilli yapı sayesinde ayrıca tabii ki tuş mesafesi süresi de kısalıyor. Bu da oyunlarda ve yazı yazma deneyiminde daha hızlı tepkiler vermenize olanak sağlıyor. Ki burada kullandığımız anahtarlar Razer'ın kırmızı optik anahtarları, yani burada optik bir klavyeyle karşı karşıyayız. Klasik mekanik klavyelere göre optik klavyeler çok daha hızlı tepki verebiliyor. Çünkü klasik mekanik klavyelerde bildiğiniz gibi iki yüzeyin birbirine değmesi esasıyla bir devre tamamlanıyor ve böylece iletim sağlanmış oluyor. Orada bir yay mekanizması, tekrar bir iletim parçalarının tekrar birbirinden ayrılması gibi etmenler ortaya çıkıyor. Bunların uzun kullanım sonucunda çift tıklama gibi etkileri de olabiliyor. Ancak optik anahtarlarda bunun önüne geçmiş oluyoruz. Çünkü ışık sayesinde herhangi birbirine değen iki parça olmuyor. Sadece ışık kesildiğinde devre tamamlanıyor veya devre iletimi sağlanıyor. Işık tekrar bir araya geldiğinde ise bu devre tekrar deaktif hale geliyor. Bu şekilde herhangi bir birbirine değen yüzey olmadığı için klavyelerin kullanım ömrü de çok daha fazla oluyor ki burada 70 milyona kadar bir tuş basım ömründen bahsediyor Razer. Optik kırmızı anahtarlar olduğunu söylemiştik. Optik kırmızı anahtarlar aynı kırmızı mekanik anahtarlarda olduğu gibi sessiz bir yapıda ve lineer bir kullanım sunuyor. Yani ikinci bir tıklama noktası, bir geri bildirim hissi sunmuyor. Sessiz, sakin bir yazı deneyimi, sessiz, sakin bir oyun deneyimi size sunuyor.
Bu noktada ofiste veya evde kullanmak için uygun bir klavye olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle çevrenizdekiler o çok çıtı çıtı sesinden rahatsız oluyorsa bu klavye daha uygun olacaktır sizin için. Ayrıca bununla ilgili biraz daha teknik bilgi vermek gerekirse 45 gramlık bir yük tuşu aktif etmek için yeterli oluyor ve 1.2 metrede tuş algılanmış oluyor ve sizin hareketiniz oyun içerisine aktarılmış oluyor. Anahtarların çok özel olduğundan yeterince bahsettiğimi düşünüyorum. Çünkü görmüş olduğunuz gibi yüksek bir performans bize sunuyor her anlamda. Tabii ki bu anahtarların üstüne yerleştirilen tuş başlıklarının da bu anahtarın performansını desteklemesi gerekiyor. Burada tuş başlıkları önemli çünkü uzun vadeli kullanımlarda soyulma, parlama gibi oyuncuların sevmeyeceği ve klavyenin genel görünümünü etkileyecek, kullanımı da rahatsız edebilecek etmenler oluşabiliyor. Ancak burada HyperGuard kaplamalı PBT tuş başlıklarını görüyoruz. PBT tuş başlıkları ABS tuş başlıklarına nazaran daha sağlam, daha kaliteli bir hisse ve sese sahip oluyorlar. Az önce bahsettiğim gibi PBT olmasının yanı sıra bir de Razer'ın HyperGuard kaplamasına sahip. Bu sayede çok uzun yıllar boyunca size rahatlıkla bir oyun arkadaşı olacağını söyleyebilirim. Uzun vadeli kullanımlarda terleme gibi etmenlere veya dış etmenlere dayanıklı, sağlam bir tuş başlığına sahip olacağını söyleyebilirim. Tabii tuş başlıklarının bir diğer güzel yanı da sahip olduğu RGB çok güzel bir şekilde bize yansıtıyor. RGB ile ilgili detayları da ilerleyen kısımda Razer Synapse'de zaten bahsedeceğim. Ancak burada görsellerde de görüyorsunuz adeta bir cümbüşü klavyeye çok güzel bir şekilde yansıtıyor. Ki buradaki klavyemizin beyaz renkte olması da zaten bu RGB'yi destekleyen, bu görünümü destekleyen detaylardan bir tanesi. Oyuncu ekipmanlarında farelerimizin çok uzun zamandır kablosuz olmasına alıştık diyebiliriz. Artık kulaklıklarımız da gitgide kablosuz olmasına alışıyoruz. Ancak klavyelerde kablosuz henüz çok yaygınlaşmamış diyebiliriz. Ancak burada Deathstalker V2 TKL'nin kablosuz yapıda olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Burada Razer'ın HyperSpeed kablosuz teknolojisini kullanıyor. Bu teknoloji sayesinde kabloyla yakın gecikmesiz bir deneyim elde edebiliyorsunuz. Çünkü 2.4 GHz üzerinden bağlantı sağlıyor ve 1000 Hz'lik bir raporlamaya sahip. Yani bilgisayarınızda saniyede 1000 kere haberleşiyor klavyeniz. Bu sayede iyi bir kullanım, gecikmesiz bir kullanım sağlayabiliyorsunuz. Bunun yanında Bluetooth modu da bulunuyor. Bluetooth bildiğiniz gibi her ne kadar hızlı olsa da tabii ki 2.4 GHz kadar hızlı olmuyor. Ancak oyun oynamayacağınız zamanlarda daha çok gündelik işlerinizi, ofis işlerinizi yapacaksanız veya dışarıda kullanacaksanız Bluetooth moduna geçebilirsiniz. Bluetooth alıcısı olan bir notebook'unuz veya bilgisayarınıza bağladığınızda Bluetooth'la kullanabilirsiniz. Yine hızlı, yine kablosuz bir deneyim ancak 2.4 GHz'e göre daha uzun ömürlü, daha verimli bir deneyim elde edebiliyorsunuz. Bunun dışında hem şarj etmek için hem de kablolu kullanmak için de tabii ki tip C kablolu bağlantısı da mevcut. Bu tip C kablonun da aslında Razer'ın diğer modellerinde gördüğümüz kaliteye aşina olduğumuz kaliteye sahip olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü gördüğünüz gibi oldukça sağlam bir yapıda, oldukça yumuşak, aynı zamanda güzel bir yapıda. Bu sayede uzun yıllar boyunca rahatlıkla kullanabileceğimiz bir kablo olduğunu söyleyebiliriz.
Bilgisayara takacağımız tarafta alışık olduğumuz üzere tip A bağlantıya sahip. 2.4 GHz alıcımız zaten alışık olduğumuz üzere bu şekilde USB bir yapıda. Bunu direkt olarak bilgisayarımıza takabiliriz veya kutu içerisinden çıkan aparatla daha uzun mesafelerde kullanmak için kablomuzun ucuna takarak daha geniş bir kullanım alanı da sağlayabiliriz. Bu kablolu kablosuz geçişleri de arka tarafta bulunan tuş sayesinde çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Bunun dışında yine yan tarafta da modlarımızı veya atamalarımızı yapabileceğimiz tuşlar da bulunuyor. Bu tuşlara ek olarak klavye üzerinde kolay multimedya tuşları da bulunuyor. Bu sayede rahat bir şekilde kontrol sağlayabiliyoruz. Buradan ses açma, kapama, müzik değiştirme, parlaklık değiştirme gibi işlemleri çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Biz oyuncular genelde klavyenin bu noktasındaki kontrol tuşlarını seviyoruz. Çünkü çok rahat bir şekilde işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Özellikle oyun içerisinde çok pratik hamleleri buradan sağlayabiliyoruz. Klavyenin gövdesi 50-52 alüminyum malzemeye sahip. Bu malzeme sayesinde hafif bir yapıya sahip olmuş oluyoruz. Aynı zamanda çok kaliteli ve çok sağlam bir yapıya da erişmiş oluyoruz. Zaten Razer ekipmanlarda kalite seviyesi genelde belli bir seviyenin üstünde oluyor. Deathstalker V2'de bu kalitenin en üst düzeylerinden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Dokunsal hissi oldukça güzel, oldukça temiz duruyor. Dokunma hissiyatı oldukça başarılı, ipeksi bir yüzeye sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bu sayede hafif bir yapıya da erişmiş oluyoruz bu güzelliklerin yanında. Zaten şu anda ekrandaki değerleri de görüyorsunuz. En yüksek noktada dahi 26.6 mm'lik bir kalınlığa sahip oluyor ki bunun ne kadar ince olduğunu tahmin edebilirsiniz. Klavyeyi 3 farklı yükseklik ayarında da kullanabilirsiniz. Bunlardan birincisi tabii ki ayakların full açık olduğu hali, görmüş olduğunuz gibi bu sayede yüksekliği maksimuma ulaşmış oluyor. Bunun dışında orta karara getirebileceğiniz bir küçük ayak da bulunuyor. Burada da yine sizin kullanımınıza bağlı olarak bu tercih edebilirsiniz. Veya dümdüz bir kullanım istiyorsanız da ayakları tamamen kapatarak kullanabilirsiniz. Zaten klavyenin alt bölmesinde de kaymaması için kaydırmaz ayaklar bulunuyor. Razer'ın Synapse uygulaması tabii ki bu klavye tarafından da destekleniyor. Bu uygulama üzerinde ilk yapacağınız şey tabii ki RGB kontrolünü buradan sağlayabilirsiniz. Bunun dışında oyun modunu önceden ayarlanmış modlara da buradan geçebilirsiniz. Ve siz ek olarak bir şeyler atamak istiyorsanız da yine burada görmüş olduğunuz yan bölümden atamalarınızı yapabilirsiniz. Birçok performans ayarında yine burada erişebilir, buradan yapabilirsiniz. Klavyeden bu kadar bahsettiğimize göre şimdi nasıl bir ses performansına sahip, gelin bunu birlikte deneyimleyelim. Evet, videonun da başında söylediğim gibi çok özel, çok güzel klavyemiz Razer Deathstalker V2 Pro kablosuzun genel özellikleri bu şekildeydi. Bu ürünle ilgili daha fazla ayrıntıya veya satın almak için açıklamalar kısmındaki linki kullanabilirsiniz. Yine bunu satın almak için de mağazalarımıza gelebilirsiniz. Ancak tabii ki mağazalarımıza gelmeden önce internet sitemizden mağaza stok durumlarını kontrol etmenizi tavsiye ederiz. Bunun dışında bu gibi kampanyalardan, bu gibi incelemelerden haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.